Arkadaşlar, Terraria Calamity Mod e, yedinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, e, Crimson biyomundayım şu anda. E, Perforator Cyst diye bir tane bir şey buldum. Bu bir bossmuş arkadaşlar. Bunu öldürünce bir boss ortaya çıkacak. Şu anda bunu kesmeye çalışacağım. Şöyle saldırayım hemen. Bayağı bin canı var arkadaşlar bu arada. Evet, çıktı. Neymiş bu? Hay. Oha, bu ne? Aman. Oha, bu ne lan? Güzel kesmeyi başardım. Bölündü. Oha, kaç tane var bundan ya? Sen neymişsin? The Perforator. Hmm. Bu da Summoner herhalde arkadaşlar. Yılan çıkartıyor bu da. The Perforator Hive. Sen sadece can çıkartıyorsun. Oha. Oha. Öleceğim lan. Bu bayağı zormuş ya. Allah, ben health potion'u almamışım ki. Şunları içeyim bari. Şuradan şuradan. Alev bombalar atıyor bu da. Güzel kestim. Allah'tan kalp düştü, canım fullendi ya.
Evet. Ground is Glitter Cyan Light Frostman Defeated. Güzel. Arkadaşlar şu anda bu boss'u kestiğim için yeni bir taş geldi. İsmi Arinit Bar. Onları madenden toplamaya çalışacağım. Ama ilk öncelikle bir evime gideyim. Şunlar neymiş bir bakayım. Complete Blood Worm Tooth. yedi defans veriyorsun ayrıca bir increase melee damage. Aa, Yoyo. Güzel. Yoyo düştü. Kryptonite Bar düştü. Bloody Sample. Material. yetmiş bir melee damage. Ne diyorsun ya? Ama çok yavaş. otuz altı melee damage. Bu daha hızlı gibi. Sen şunun yerine gel. Rogue damage. Hmm, bu da uzaktan fırlatabiliyorum. dokuz hit point var şurada. Senden ne yapabilirim? Joe neredesin Joe? Summon damage var mı? Var. sekiz veriyor. otuz bir magic damage. Şunu çok merak ettim ya. Nerede, nerede yapabiliyorum bunu? Crimson Altar'da yapabilirim. Güzel, yirmi beşten şuradan hemen duplicate yapayım şundan. on üç. Bu da yirmi beş gerekiyor. Şu doksan dokuz. Arkadaşlar şu anda bu boss'u kestiğim için Aerilit Bar diye bir tane artık şey, e, madende çıkması gerek. Şimdi bunu ekrana vereceğim hangi bar madenden toplayabiliriz. Onun resmini ekrana vereceğim. Ve onu toplamaya gideceğim birazdan. Ama şu Magic Damage olanı yapmak istiyorum. Kryptonite barım var. Kaç istiyordun sen? Joe neredesin Joe? Gel bakalım Joe. on. altmış beş Ranged. sekiz. Tamam. Yeter herhalde ya. Aynen aynen yeter. Ben bir Crimson Altar'a gideyim.
Crimson Altar neredeydi acaba ya? Regeneration. Regeneration. Ha, bu pottan geliyordu, tamam. Buradasın Crimson. Altar burada mıydın sen? Crimson Altar. Heh, burada, tamam. Şimdi Summon. Vay. Yanımda bir tane bir şey gözüyor böyle. Et gibi. İki tane senden olsun bakalım. Sen nasıl bir şeysin acaba? Aslında bu range daymış ya. Ama canı büyücü çekiyor benim. Bir tane de senden yapacağım. Sen neymişsin? Allah Allah. Manam gidiyor ama herhangi bir şey gözükmüyor. Bloodbath. Ha. İyi, güzelmiş ya. Bu da kan, kan akıtıyor yukarıdan. Nice nice. Seni kullanırım daha iyi. Arkadaşlar bu bölümde bugünlük bu kadar olsun. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olun. Videolar gelmeye devam edecek. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir boss kestik. Değişik itemleri elde ettik. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Her neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.